üç bin beş yüz kalori daha versem, biraz daha lahana çorbası içsem, yeni aldım. İki beden küçük bikinim içine girerim inşallah.
Simge sen delirdin mi Allah aşkına? Ay kışa geliyoruz, ne bikinisi?
Ay alışveriş perver olmak böyle bir şey. Belirli kuralları var tatlışkom. Misal ben her sabah kalkarım, derin bir nefes alırım, bikinimi giyerim, evin içinde öyle dolaşırım. Anladın mı? Yani ben Mayıs ayına kadar tıkınıp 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 homini gırtlap yiyip yiyip daha sonra aa yaz gelmiş yaz gelmiş baksan baksan bak yaz kardeş bunlar selülitlerim bunlar da yağlarım diyemem, anladın mı?
Ay maşallah, Ağustos böceğiyle karınca gibi oldu valla. Tam kıssadan hisseli.
Ee biz de öyle güzelim. Ben hümanist bir insanım. Aynı zamanda felsefesi olan bir insanım. Felsefesi olan insanı seven bir insanım. Aynı zamanda pilatesperver, yoga şinaz bir insanım.
Alışverişiz.
Evet, aynı zamanda alışverişist.
Ben de tahmin etmiştim zaten. Ay alışveriş demişken evlilik alışverişi nasıl gidiyor?
Ay o soruyu hiç sorma şekerim. Ben o konuda çok mağdurum. Yani limiti bitmiş kredi kartı kadar. Hatta gecikmeye girmiş kredi kadar mağdurum biliyor musun? Kemal'in bu olayla hiçbir alakası yok. Evlilikle alakası yok adamın ya.
Aman ondan kolay ne var? Gidip Kemal'in evine açacaksın dükkanı. Elini sevginin üzerinden eksik etmeyeceksin. O tatlı aile ortamını yaratacaksın. <laughs>
Ay o süper fikirmiş, bana bak. Hiç aklıma gelmemişti. O zaman ne yapayım ben? Gideyim de Kemal'imin evine yerleşeyim. Zaten benim bu huzur veren, bu sempatik, bu iyi kalpli kişiliğimle Kemal'imin evini cennete çeviririm ben ya. Cennete, cennete. Ay bu iyi fikirdi. O zaman bir şey söyleyeyim mi? Ben hemen işe koyulayım. Yoksa evlilik fotoğraflarımda göz kenarımda kaz ayağı değil kaz bacağı olacak.
Ee?
De, Eyse abicim, <laughs> bak burayı çok iyi dinle. Dedim ki kız ondan sonra, hanımefendi dedim, e, burada çok fazla dolaşmayın. E, polis var etrafta dedim, hemen uzayın dedim.
Ne polisi lan?
<laughs> Kız da öyle dedi Kemal'im, ne polisi dedi. Hanımefendi dedim, sizin haberiniz yok galiba. Bizim ülkede dedim bu kadar güzel gözlü olmak suç dedim yani, yasa dışı bir şey dedim. <laughs>
Ay çakal. E kız ne dedi?
Kız ne desin böyle ki ya <laughs> diye güldü Kemal.
Ee?
E, e ondan sonra bir şey olmadı Kemal. Kumsalda böyle gitar çalan bir tane zibidi vardı. Kız kalktı onunla gitti ya. <laughs> Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Şimdi hani benim bildiğim kadarıyla normalde kızlar kendilerini güldüren erkeklere yüz vermezler mi?
Barış'cığım sen olayı tamamen yanlış anlamışsın kardeşim. Kızlar kendilerini güldüren böyle angutlara değil, kendilerini güldüren erkeklere yüz verir.
<laughs> Çok komik, çok komik. Sen de bakıyorum böyle bir yandan evlisin bir yandan da sevgilin var diye birden böyle ilişki gurusu oldun Kemal. Ne iş?
Evlisin dedin de Cazibe. Cazibe! Cazibe! Cazibe yenge! Çok güzel kardeşim. Evde yok. Hadi sen git içecek bir şeyler kap. Ben de şöyle bir bakayım maç falan var mı? Bu ne be kardeşim ya? Bu ne ya?
Jelatinle, streç filmle kaplamış ya. Vallahi yakında beni de kaplayacak diyordum, kopuyor ha. Sen de gel bakayım gerçek sahibinin eline. Ha.
Meyve de getirdim.
Ha maç dedik ya. Kapı çalar anında. Bak ben sana dedim. Geldi yani, geldi. Simge, hayırdır aşkım? Ne işin var? Neden geldin?
Ne o Kemal, başkasını mı bekliyorsun?
Hayır aşkım, başkasını beklemek falan değil de yani ne bileyim ben böyle bir anda şaşırdım. Hani ne bileyim böyle girip çıkarken seni birisi görmedi değil mi?
Allah Allah ya! Ne münasebet o öyle, ne biçim laf? Gören görsün, duyan duysun Allah aşkına, ben senin sevgilin değil miyim? Ne böyle yap, ne böyle. Yani karısı evde yokken eve sevgilisini atan adamlar gibi pıstın tıstın kaldım böyle. Allah Allah!
Aşkım bu ne acayip bir benzetme, teessüf ederim sana ya. Olur mu öyle şey? Hayır da yani ben bugün babanla bir konuştum bir mev...
Lafını unutma bir saniye.
Yenge Allah aşkına şimdi ben bu şapkayı görünce çok güzel olmuş ya. Şahane, kulaklar mulaklar kış için nefis. Aha de, yenge neler getirmişsin böyle ya? Bana mı aldın yoksa gözünü seveyim bir şey mi getirdin bana?
Oğlum sen ne biçim bir adamsın ya? Ne böyle arsız çocuklar gibi eve gelen herkese böyle bana bir şey mi aldın diye soruyorsun. Saçma sapan konuşma ya.
E, şapka?
Evet aşkım ya, ee, nedir bunlar?
Aşkım, bunlar benim özel eşyalarım.
Ne karıştırıyorsun lan? Özel eşyaları. Ne çıkacağı böyle eline ne geleceği belli olmaz. Yapma böyle saçma sapan şeyler.
Şapkayı şey zannettim ondan herhalde Kemal.
Ay, özel eşyaların da aşkım hani bunları buraya niye getirdin?
Getirdim çünkü sen benim için çok özelsin.
Sağ ol hayatım. Vallahi şımartıyorsun beni şu anda da. <laughs> İnan ben gene anlamadım yani.
Şişt, ben anladım Kemal gerçekten.
Kapa çeneni be.
Anlatayım ben aşkım sana. Ee, bu sabah kalktım ve düşündüm.
Abi düşünmeye başladıysa yandık yani. Başımıza bir iş gelecek, ben sana söyleyeyim.
Efendim?
Efendim şey e, aşkım yani diyorum ki düşün düşün çoktur işin yani. Anlat ne, ne düşündün sen, çok merak ediyorum.
Dedim ki kendi kendime. Ya Simge dedim. Sen Kemal'le kaç senedir berabersin? Kaç senedir?
Ha öyle e, birdenbire sorunca böyle şapalak gibi kaldım işte ama... Ama nereden baksan hayatım ooo kaç senedir beraberiz yani.
Ay aşkım benim nasıl hatırlıyor canım benim. Peki bu ev kimin evi?
Tapuda mı? E, tapuda şimdi ipotek olduğu için...
Aşkım benim öyle değil, öyle değil. Yani bu ev ikimizin aşk çeşmesinin aktığı aşk yuvamız değil mi?
Ha! Yuva bakımından soruyorsan öyle tabii. İkimizin evi hayatım, ikimizin evi.
Ve daha sonra kendi kendime bir soru sordum.
Allah'ım kendi kendine sorduysa şapı oturduk Barış. Ben sana söyleyeyim yani ha.
Ne, ne, ne sordun yenge? Ne sordun?
Dedim ki ya Simge, bu evde neden senin hiç özel eşyan yok dedim.
Ha işte benim anladığım yere geldik Kemal. Bu, an, anlamıştım. De, çok güzel soru. Nefis bir soru sormuşsun yenge. Neden yengemin burada özel eşyaları yok Kemal? Gözün...
Ve daha sonra şekilde gördüğün gibi birkaç parça özel eşyamı getirdim. Ee, makyaj çantalarım, yelpazem, bigudilerim, e, seksi geceliğim.
Ne yapıyorsun hayatım?
Evet. Ay şurada iskambil kağıtlarım var. İskambil kağıtlarım.
Aa, sikambil kağıtlarına bak Kemal. <laughs> Oğlum çok acayip sikambil kağıdıyla... Abo, di, si, sikambil kağıdıyla di, gecelik aynı şeyden... Di...
Dağıttınız. Bir tane elbise. Ee, heh, Paris'in mama kabı.
Mama kabı mı?
Ay aşkım, bu ev Paris'in de evi değil mi yoksa?
Tabii hayatım, zaten ipotek kalksın tapuyu Paris'in üstüne yapacağım.
Ve diş fırçam.
Ve?
Ve pofuduk terliklerim.
Abi bir erkeğin evine eğer bir kadın pofuduk terlik getiriyorsa evin yarısını işgal etmiş demektir. Ben sana söyleyeyim ya. Mahvolduk ya, ilhak olduk ya, bittik ya.
İhlak olduk. İhlak.
Çok sevindin değil mi aşkım?
Çok aşkım, yerimde duramıyorum yani şu anda sevincimden yani, acayip.
Sevinmez mi yenge? Ne diyorsun sen? Hem de ne kadar acayip sevindi. Ben bile sevindim yenge. Sen şimdi ne zaman yemeğe gelsen şu kerata, şu haylaz sürekli benim şeyimden, tabağımdan yemek yiyordu ya.
Bir gün seni yese de kurtulsak.
<laughs>
Annem, aşkım Paris acıktın mı annem? Ha?
Ver kabı, ver dolaptan koyayım bir şeyler.
Ay, ay Allah yazdıysa bozsun benim kızım. O köylü kızının yaptığı apık sapık yemekleri asla yemez. Onun bir kere özel maması var.
Öf. Bu ne pis kokuyor ya. Bunu ben Barış'ın önüne koysam yemez vallahi ya.
Yok vallahi yemem Kemal. E, ben şunu şöyle duvarın kenarcığına bırakıvereyim o zaman bu.
Koy abi koy, oraya koy ya.
Ver ver yenge ver.
Bu ne ya?
Gözünü seveyim bu.
Öf vallahi evin içine sindi ya. Öf nasıl yiyor bu hayvan ya? Ha? Burunda et mi var? Koku almıyor mu? Bu ne ya? Pis öf.
Sikambil kağıtlarına bak.
Skambil git sus.
<laughs>
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.